Bugün ilkini
Sınavımıza son <laughs> 2 hafta kaldı. Özellikle ben Kahramanmaraş'a depremden önce de gelmiştim iki defa. Çok güzel gençler, çok güzel bir enerjiyle beni dinlemişlerdi sağ olsunlar. Şimdi geldim, yine içeride salonun bu kadar kalabalık olduğunu görüyorum. Hem çok çok mutluyum hem de bir yandan da onlara destek olmak için buradayım. Geriye son 2 hafta kala da onlara aslında bu işin böyle nasıl daha kolay ilerleyebileceğini anlatacağım. Son dönemlerde nasıl daha güzel şeyler yaparlarsa sınavların nasıl daha güzel geçeceklerini anlatacağım. Ve sınavları kötü geçse bile hani bazen etrafın sözleri, etrafın böyle düşüncelerini hiç önemsemeyip çok güzel şekilde mücadele etmişlerse, yaşadıkları ağır dönemlerden sonra ayağa kalkabilmişlerse zaten bunun en büyük mücadele örneğinin olduğunu anlatmaya geldim. İnşallah çok güzel bir seminer yaparım. Tamam, moral bozmak. Bunlarla biraz çalışmamız lazım. Biraz moral olmasa 5 dakika zorlu bir süreç değil. Vakit hani bir iştahlı olsa rahat ilerleyebilir.
Bugün de ortaokul son sınıf ve lise son sınıf öğrencilerimize burada bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Bu alanda da Gökhan Müftüoğlu, Gri Koç olarak bilinen Gökhan Bey de sağ olsun gelip gençlerimize bugün beraber oldu. Gördüğünüz gibi de salonda gerçekten çok dolu, ayakta da gençlerimiz var. Bunların sınav stresinden nasıl kurtulunur, sınava nasıl hazırlanır, sınav atmosferi nasıl? Bu konuda bir söyleşi yapıyor kendisi. Gençlerimizin bu konudaki moral ve motivasyonunu üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz. İlgi çok güzel, gençlerimizin motivasyonu çok iyi. Ben emek veren herkese teşekkür ediyorum. Gençlerimize de başarılar diliyorum.